You asked me, you said, sir, just got appointed. Take a look at what you said.
Trump'ı hepimiz sosyal medyadaki capsleriyle, ilginç çıkışları ve mimikleriyle biliyoruz. Bu içeriğimizde de onun mimiklerini masaya yatıracağız. Ama bu kez eğlence amaçlı değil, söylediği yalanları tespit edeceğiz. Donald Trump sekiz Kasım iki bin on altıda yapılan Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimlerinde Hillary Clinton'dan yaklaşık üç milyon oy geride kalmasına rağmen Amerika'nın seçiciler heyeti metoduna göre başkanlığa seçilmişti. Her harekete olay olan Amerika tarihinin en ilginç devlet başkanının mikro mimiklerini birlikte inceleyelim. Teorik birkaç bilgiyle başlayalım. Kişiler yalan söyledikleri zaman omuzlarını tek taraflı kaldırma ihtiyacı hissederler. Bu eylem kontrol edilemez, istem dışı gerçekleşir ve kişi bu hareketi yaptığının farkına bile varamaz. Psikolojik anlamda omuzlarındaki yükü atma anlamına gelen bu hareketin örneğini gelin birlikte inceleyelim. İlk yalan belirtisini bulduk. Şimdi ikinci teorik bilgimize geçelim. Kişiler birisine hedef gösterirken mimik kayması oluyor ise bu hedef gösterme durumu gerçekçiliğini kaybeder. Gerçi Trump söz konusu olduğunda hedef göstermek çok olan bir davranış olabiliyor. Neyse, biz teorik bilgimize devam edelim. Mesela kişinin işaret parmağı ile gösterdiği yön ve baktığı yön farklı ise buna mimik kayması deriz ve suçlamanın gerçekçiliği ciddi anlamda tartışmaya yol açar. Bu anlamdaki örneğimizi gelin birlikte inceleyelim. İşte ikinci yalan belirtisini de böylece yakalamış olduk. Evet, şimdi üçüncü teorik bilgimize geçiyoruz. İnsanlara yüzleşmekten kaçındığı sorular sorduğunuz vakit veya kişi yüzleşmek istemediği konuları dile getirirken konuyla aralarına set çekmek için gözlerini kırptığı an kırpma süresini uzun tutarlar. Bu kişinin konuyla arasına set çekme ihtiyacından kaynaklanır. Bakalım mimikleriyle ikon haline gelen Donald Trump üçüncü yalan belirtisini nasıl göstermiş? Gördüğünüz gibi eski başkanın mimikleri yalnızca birer caps malzemesi değil, aynı zamanda yalanlarının da kanıtıydı. Bu arada küçük bir parantez açalım. Belirttiğimiz maddeler her insanda yalan belirtisi anlamına gelmeyebilir. Yani birini yalanla suçlamadan önce kişinin referans noktasını oluşturmamız gerekir. Örneğin burun ucuna dokunmak bir yalan belirtisidir. Ama kişinin bir tiki, alerjisi varsa veya o sırada hastaysa bu bir yalan belirtisi olmaktan çıkar. O yüzden genelleme yapmadan önce dikkatli olmak gerekiyor.